Agalar, uzun söze gerek yok. Onlar da bizim gibi birer insan. Bir kurşun, bir süngü onları devirir. Öylesine dövüşecek miyiz? Dövüşecek miyiz? Karaya çıkarlarsa doğduklarına pişman edecek miyiz? Edecek miyiz?
Geliyorlar! Geliyorlar komutanım!
Şimdi herkes sessizce yerine. Ben emir vermeden kimse kurşun sıkmayacak. Haydi bismillah.
Anamın duası, babamın gölgesi yeter.
Hileyi kullanır yine bize yenilir. Veririz dersini, sesleri kesilir. Çıkarır tacını, önümüze eğilir. Foyaları çıktı mı ismini değişir. West Royal gelince kaçtı krallar. Bulaşma Tolga tüm takımını yıkar. Ali gelsin tersten yersin. Kurtların efendisi dersin. Tayfun abiniz geliyor gençler. Başkanı burada kaymakam beyler. Ankara bebesi can alır ikisi. Herkes duysun Ankara bebesi. Kaymakam yine farklı bir teknik. Kararsızlık içinde harbi teklik. Davun ne kılanlar açtı da geldi. Kralına postayı koydu ve ezdi. Gölgesi yeter tetikte. Hile yok bak bu ekipte. Gücümüzü görecekler. Kurdu da köpeği de. Yıldızlar var bu ekipte. Görecek herkes işte. Kralı da eziği de. Görecek bak herkes işte. Geceleri önümüzde durana da aşk olsun. Gölgesi yeter klanıyız, şansımız bol olsun. Yola çıktık, gelsin biri bizi hadi durdursun. Savaşımıza tanık olan herkes sussun. Yer gök kaymakam inletiyor tapınakta. Vur kır parçala, güç yeter mi kaymakama? Bu gece uyku yok, geliyoruz ese ese. Ali kafadan vuruyor, geliyor size size. Adımı hatırla, kafanı kaldırma. Bu alemin kralı Ali burada. İnletiyor painti, her şey yolunda. Kıskanma Ali'yi, her şey onda.